Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada ağlayan birini görmek. Rüyada ağlayan birini görmek, sevince, ferahlamaya, mutluluğa, hafiflemeye, tazelemeye ve hayaller kurmaya işarettir. Rüyada e, rüya sahibi için maddi ve manevi açıdan hayırlı ve hayırlı bir rüya olarak kabul edilir. Rüyada gördüğünüz diğer şeylere de dikkat edin. Kişi iş ve aile hayatında mutluluklar yaşayacak. Maddi, o, maddi anlamda da yeni kazançlar edece, edecektir. Rüyasında ağlayan biri gören kişi, birini gören kişi bekarsa evlenmek istediği kişiyle hayal ettiği düşünü yapacağına işaret eder. Bu rüyayı kim görürse iç sıkıntıları yok olacak ve zihinsel olarak da rahatlayacaktır anlamına gelir. Rüyada başka birinin ağladığını görmek, baş, tanımadığı birinin mutlu olmasına vesile olacağı şeklinde yorumlanır. Yardımlaşmak demektir bu. Bu rüya sizin yardım ve iyimser, iyiliksever biri olduğunuzun iyimser yönlerinizi kullanarak düzgün yerlere geleceğinizi ve insanlara yardım edeceğinizi e, ve <clears throat> iyimsever biri olarak kaldığınız sürece e, hiç tanımadığınız veya yeni tanıştığınız birine herhangi bir şekilde yardım edip onun sorunlarını çözmesini sağlayacaksanız, sağladığınız zaman ya da e, o insandan size yardım gelecek ya da o insanın çevresinden size yardım gelecektir. Ve hiç tanımadığınız veya yeni tanıştığınız birine herhangi bir şekilde yardım edip onun sorunlarını çözmesini sağlıyorsunuz da anlamına da gelir. Yani ya yardım edeceksin ya da yardım etmişsin zaten anlamına geliyor. Ama nedir? Sen adamın birine yardım etsen, deysen ya bu garibandır, Allah rızası için yaptım falan filan. Bir baksan adamın büyük makamlarda bir akrabası bir şey var, tak sana yardım ediyor. Rüyada başka birinin yüksek sesle hıçkıra hıçkıra ağladığını duyan kişinin iş hayatında elde edeceği makam, kademe veya rütbesinin çok sesli ve olaylı şekilde olacağına yorumlanır. Rüyada ağlayan birini teselli etmek, rüya sahibine muhtaç ve ondan yardım isteyen birine yardım edeceğine yorulur. Kişi kendisinden yardım isteyen kişiye yardım ederek onu büyük bir yükten ve sıkıntıdan kurtarmış oluyor. Rüyada ağlarken teselli, teselli edilen kişi yaşlı biri ise gerçek hayatta rüya sahibinin çevresinde değeri ve saygı görülmesi artacaktır.
Böylece çevresinde saygın biri olacaktır. Rüyada ağlarken teselli edilen kişi gençse ilerleyen e, yıllarda herhangi bir sıkıntınızda bu kişiden yardım göreceğiniz ne delalettir. Teselli edilen kişi ağlamanın sonunda gülüyorsa herhangi bir sıkıntısında herhangi bir sıkıntınızda en yakın aile ferdinizin yardımınıza koşacağına işaret eder. Rüyada ağlayan bir kadın görmek, gerçek hayatta hiç ummadığınız bir anda veya kişiden yardım alacağı şeklinde yorumlanır. Bu kişinin akraba, arkadaş veya iş çevresinden biri olabilir. Rüyada ağlayan biri, yani rüyada ağlayan bir erkek görmek, rüya sahibinin hayatında değişiklikler olacağının işaretçisidir. Bu değişiklikler genellikle olumlu olacağı şeklinde yorumlanır. Kişi bekarsa evleneceği kişiyle tanışacak. İşsizse yeni bir iş bularak iş sahibi, iş güç sahibi olacak. İş sahibi değilse kademe atlayacak veya e, daha iyi bir bölüme geçecektir. Yani iş sahibi ise daha iyi bir kademeye, daha iyi bir rütbeye geçecektir. Daha iyi bir bölüme geçecektir. İş sahibi değilse de güzel bir iş bulacak anlamına gelir. Rüyada ağlayan çocuk görmek. Rüyada e, ağlayan bir çocuk rahmet ve bereket demektir. Rüya sahibinin çocuğunun ağladığını, ağladığı miktar kadar maddi kazanç elde edeceğine yorulur. Bu rüyayı her kim görürse attığı her işten, her adımdan muvaffakiyetle ve güzel sonuçla ayrılacaktır. Rüyada ağlayan çocuk küçük bir kızla elde edilecek maddi kazancı kalıcı olması için kişinin çaba sarf etmesi gerektiğine işaret edilir. Rüyada çünkü eline maddi bolluk geçen kişinin etrafında çıkarcılar birikecek ve bundan faydalanmak isteyeceklerdir. Onun için dikkatli olman için bir haberci rüyadır bu. Rüyada ağlayan çocuk küçük bir erkekse elde edilen bolluğun e, hayır işlerinde kullanılması gerektiğine işaret çekiliyor. Ancak bu şekilde bolluk daha da bereketlenip kalıcı hale gelecektir demektir. Rüyada ağlayan birinin gülmeye başladığını görmek, çekilen cefalar, sıkıntılar ve zorluklardan sonra huzura, feraha kavuşma demektir. Rüya sahibinin mutlu ve hayırlı bir haber alacağına, iş yaşamında yükselip daha iyi bir konuma geleceğine, şer gibi görünen bir durum ya da konunun hayra dönüşmesine işaret eder. Bazı rüya tabircilerine, tabircilerine göre bu rüyayı gören kişiler aile hayatında, ev değişikliği, iş hayatında da daha iyi bir iş olarak terfi edecek anlamına ya da güzel bir eve taşınacağı anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.